Evet, şimdi kanalın ve bizlerin bu yapacağım şu anki açıklamalarda olaya en başına inmek istiyorum, kitap üzerine. Adem'le başlamak istiyorum. Adem kim, nedir, nereden geldi, nereye gidecek? Bununla ilgili bir konuya başlayalım. İlk temel konum bu olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi ilk önce Adem'i anlamak için cennetin ne olduğunu anlamamız lazım. Cenneti anlamadan Adem'i anlamak biraz bizim için, yani dinleyenler için zorluk yaşatabilir. Çünkü Adem'in malum bir cennetten çıkarılma ve kovulma durumu var. Ve cenneti tabii ki tafsiriyle şu anki güncellenmeyen İslami görüşte işte öldükten sonra başka bir yerde zuhur edeceğiyle alakalı görüşler olduğu için ilk önce cenneti anlamamız lazım. Cennet nedir? Şimdi kitap üzerinde baktığımız zaman ben sizlere belli başlı sureleri vereceğim. Ama zahmet edip sizlerin de oradan okumasını talep ediyorum, araştırmasını talep ediyorum ki çünkü eğer inandığınız değerlerin arkasından gitmek istiyorsanız sizlerin de belli bir emek vermesi lazım. Hani benim size balığı elinize vermeyi değil de balığı da tutmanız lazım. Çünkü yarın bir gün inandığınız değerler üzerinden herhangi bir yer bu inanışın, bu uyanışın ve bu gidişatın kendi inancınız üzerinden konuşacak olursanız yarın bir gün birisi bir kitap üzerinden inandığınız kitabı bir soru sorduğu zaman cevaplamak ya da onlara belli bir şey sunmak zorundasınız. Çünkü siz buna inanıyorsunuz ve bunun üzerinden gidiyorsunuz. Yani bunu bilmediğiniz zaman bu sefer inandığınız değere sahip çıktığınızı söylememin bize bir anlamı yok. Yani siz bilmezseniz başkasına nasıl anlatabileceksiniz ki? Neye sunacaksınız yani? İlk önce sizin bilmeniz gerekiyor. Şimdi Adem'in olayı yaratılışı diye geçen Bakara suresi 30'lu ayetlerde geçer bu bahis. Adem'in yaratılma diye şu anki meal sistemine göre bakacak olursak yani %99 mealde yaratılma diye geçer. Ama burada yaratılma kelimesi ne verilen anlamın Arapçası, yani Bakara suresinde geçen cealne diye bir kelime geçer. Cealne kelimesine baktığınız zaman kitabın kendi içerisinde kılmak, asıl öz anlamı bu. Hani namaz kılın diye çeviri yaparlarken ki kullandıkları kılın çevirimi cealne diye geçer. Ama ne hikmetse bu düz meal sistemi Bakara suresine geçen bu bahiste, çünkü Sistem de kendine hizmet etmek zorunda. Onların kendi inanışına göre tabii ki. Kendi görüşlerine göre. Nasıl olsa bir Adem ve bir Havva'dan, iki insandan yaratıldığına inanan bu kesim ve bu insanlar ortada bir iki kişiden bahsi geçeceği için kendi görüşlerine göre bu cealne kelimesini kılma diye geçen bu kelimeyi yaratmak diye geçiyor. Şimdi bu böyle olunca tabii ki ortada sanki sadece bir kişi var gibi ya da bir muhatap var gibi ele alınıyor. Bunları zaten size farklı surelerden bunları zaten pekiştirme yapacağım ben size. Siz de oradan bakarsınız. Ortada bir kişi mi ya da birçok kişiler mi olduğunu kendi gözünüzle zaten göreceksiniz. Şimdi cenneti ele alalım. Şimdi cennet insana verilen nimet yurdudur. Bunu en açık ortasını size söyleyeyim. Kalem suresinde iki kişiye verilen cennetten bahseder. Cennet nimet yurdudur. Gerek maddi gerek yetenek ve zanaatlara sahip olan ve insana verilen her türlü nimet cennet diye tavsiye, nimet yurdudur. Yani nereden besleniyorsa, nereden faydalanıyorsa, gerek ticari anlamda, gerek okul, öğretim, zanaat, aklınıza ne geliyorsa yani insana verilen nimet yurdu cennettir. Kitabın kendi tasvirine göre. Yani size söylediğim o Kalem suresinden bakarsanız zaten cennetin manasını orada direkt apaçık görürsünüz. Yani çok fazla farklı ayetler vermeye gerek yok. Tek oradan bile baksanız yeterli. Şimdi cennet insana verilen nimet yurdu. Şimdi Adem kılınmadan, yani dünya üzerinde ruh üflenmeden, yani ruh üflenecek çünkü Adem'in böyle bir mazisi var. Melekler diyor ki Rabbimize, yeryüzünde, bu Bakara suresine geçiyor, kan çıkaran, fesat çıkaran bir kişi mi kılacaksın? Çünkü melekler, yani Allah'ın güçleri, Allah'ın sistemi. Bunlar zaten belli bir şeye hakim. Ortada olmayan bir şeyin sözünü bahis etmeleri zaten mantığa aykırı. Demek ki gördükleri, izledikleri zaten demek ki bir şey var. Rabbimiz de diyor ki, ben diyor ki sizin bilmediğinizi bilirim. Nitekim Adem'e ruh üfleniyor. Ruh dediğimiz olaya başka konularda geleceğim. Konu dağılmasın. Adem'e ruh üflendikten sonra Adem'e diyor ki, ey Adem, şu eşyaların isimlerini say. Adem ruh üflendikten sonra bakın, Başlıyor şu esmaları ve isimleri saymaya. Ve melekler bunu görüyor ve melekler diyor ki Rabbim sen gerçekten bizim bilmediğimizi bilensin. Ve Rabbimiz diyor ki meleklere Adem'e secde edin ve iblis secde eden olmuyor. İblis ve şeytan ikilisine gireceğim. İblis başka bir şeydir, şeytan çok başka bir şeydir. Herkes yüklendiği misyonu uygular. Çünkü meleklerin görevi zaten budur. Melek, şöyle özetleyecek olursam, meleğin Arapça bir tercümedir gene. Arapça bir kelimedir. Tercümesi Allah'ın gücüdür. Gücü yani. Ona ibadet, yani ona yönelen her ne sistem üzerinde gördüğünüz rüzgar, ateş, içimizde dışımızda, dünyada gördüğünüz her ne görüyorsunuz? Bu Kur'an'da inandığımız değerlerdeki kitaplarda bu melek diye geçer. Velhasıl kelam her neyse ondan sonra Adem bir cennete yerleştirilir. Adem'e der ki Rabbimiz, ey Adem, şu ağaca yaklaşma. Ağaç diye çevirdikleri kelimenin Arapça kelimesi şecere diye geçer. Ama kutsal inanış bir ağaç ve bir meyve üreteceği için bu düz meal sisteminde daha doğrusu buradaki şecere kelimesini ağaç diye çeviriyor. Ama Kur'an'da yani çok derin araştırmasına girerseniz göreceksiniz zaten. Şecere kelimesi kitabın kendi içerisinde kötülük tasviri vardır birçok ayette. Bunların da numarasını yapacağım, yani bu videoyu yükledikten sonra açıklamalarda size göstereceğim zaten. Şecere kötülük diye anlamına gelir. Ve Rabbimiz diyor ki yani şu ağaca yaklaşmayın. Yaklaşırsanız zalimlerden olursunuz. Tamam, iyi. Adem ve eş diye çevirdikleri. Ortada zaten Havva diye bir kimse yok. Yani Kur'an'da zaten Adem'i ele alır ama Havva ismini almaz. Çünkü gerek yok. Ortada bir kişi yok çünkü. Adem ve eşi diye çevrilir orada. Orada da zevce diye bir kelime geçer. Zevce, zevceke diye Kur'an'da ele alınan belli terimler vardır. Zevce sadece karı koca anlamına gelmez. Şöyle bizim Türkçe'ye vuralım. Bir düşünün yani. Ben şimdi bir oyun oynasam, okey olur, tavla olur, kendime bir eş seçerim. Ticarette bir işe katılsam kendime ortak birini bulurum. Bunu kendime eş seçerim. İstediğim her şeyde karşılığını alabileceğim partnerim, bu erkek ya da dişi fark etmiyor. Bu benim için benim eşimdir. Çünkü onunla beraber bir yolculuğa çıkarım. Evlilik ve evlilik dışı geçirilen ticari anlamda aklınıza ne geliyorsa ya da sosyal oyun durumlarındaki seçtiğim eş benim eşim olur.
Adem ve eşi ve eşleri daha doğrusu cennete yerleştirilir. Nimet yurduna, yani insana verilen nimet yurduna yerleştirilir. Ve nitekim bu sefer devreye şeytan girer. Bakın Bakara suresinde, Araf suresinde bunlar ele alınır. Ortada artık iblis falan geçmez. Şeytan direkt dile gelir. Şeytan gelir ve der ki, ey Adem, şu ağaçtan, yani şu şecereden, şu kötülükten, kötülük zaten direkt geçmez şeceredir de sadece onun çağrışını yapar zaten. Bunu da zaten göstereceğim ben size. Şecereye yaklaşmayın. Eğer bundan şeytan der ki işte Adem'e, ey Adem, bu ağaçtan faydalan. Eğer bundan faydalanır yersen ölümsüz olacaksın. Ölümsüz melek olacaksın diye Adem'e bu şekilde fısıldar. Peki kişi kendini nasıl ölümsüz zanneder? Şöyle bir düşünelim. Sadece Yeşilçam filmlerine bir bakın. Hani böyle kötü rolde olanlar, malı ve evladının çok olması, kendindeki olan bu meziyetlerin, yani bu maddi değerlerin çok fazla olmasından kaynaklı kendini ölümsüz görür ve bütün gücü ele almış oluyor. Kainatta, dünyada bütün gücü kendine gören kişi kendini ölümsüz zanneder. Bütün her şeyi yapabileceğini, yani bütün güçlere sahip olduğu için her şeyi yapabileceğini düşünür, istediği her şeye saldırır. Çünkü ölmeyeceğini düşünür, ölümsüz zanneder. Şeytan da Adem bu şekilde kandırdı. Ve ne oldu? Adem ve eşleri, yani oradaki bulunan halk bundan faydalanmaya ve nemalanmaya faydalandığı için direkt cennetten kovuldular. Ve ayete dikkat ederseniz bundan sebeplendi ve bundan faydalandıktan sonra ayıp yerleri birbirine göründü diye ayet devam eder. Peki ayıp yerleri nedir? Yani şu anki meal sistemine bakarsak işte erkeğin uzvu ve kadının uzvu, yani namahrem yerleri göründü diye bu şekilde çeviri yaparlar. Bu şekilde bundan beslenirler. Peki Kur'an'a göre, kitaba göre ayıp yerleri bir insanın nedir? Şöyle bir gene düşünelim. İnsanın ayıp ve haya yerleri, yani nefsinin istek ve arzusu, hırs, daha çok para, çalmak, hak yemek, bunları artık dile getirmek, utanmadan, arlanmadan, toplum içerisinde ve toplum dışında bunları çok marifetmiş gibi insanlar birbirine sunar. Yani düşünün ki bir işletmeye gidiyorsunuz. Ben aşçı bir adamım. Restoranda çalışıyorum şu anda.
Yanında çalışan garsonlar der mesela, içeriye mutfağa boşu getirir. Müşteri artık o kadar çok ürün satmıştır ki içeriye gelir ve der ki ya abi amma hesap kakaladım adama der. Ben derim ki kakalamak ne? Bu nedir peki? Ya abi şöyle böyle falan. İşte insanın ayıp yerleri, yani bir insanların ayıbını artık dışa vurması. İçeriden yapmış olduğu aslındaki o yanlışı fark etmeden ayyuka çıkıp toplum içerisinde bunları rahatça dile getirmeleri. İşte ben şu kızı götürdüm, bu kızla yattım. Oo bak gördün mü kanka, işte akşam şu kadar beraber oldum, şöyle yaptım, böyle yaptım. Devamlı kendi hayasızlığını, kendi özelini insanlara, masalara meze ederek, işte toplumun içerisinde bir yerde meze gibi kendi hayasızlığını ortaya koyarak sunması. Yani o toplumun, Adem'in ve o toplumdaki yaşayan eşleri daha doğrusu ayıp yerlerinin birbirine görülmesindeki maksat kitaba göre, bana göre, yani benim şu anki anlayışıma göre daha doğrusu bu. Zaten malın ve evladının çok olmasını, kendisini ölümsüz görmesini zaten kitabın kendi içerisinde okursanız zaten bunu otomatik olarak anlayabilirsiniz. Ve Adem bu şekilde çıkartılır eşleri ve başka sureye gidersek Araf suresinde gene bu konu ele alınır. Hani ortada sözde iki kişi var ya, burada ne hikmetse Araf suresinde iki kişiden bahsetmez. Ve burada söyler ki Araf suresinde Rabbimiz der ki, yani Bakara suresi Araf suresini birbirine şimdi bağlamak gerekiyor. Rabbimiz der ki ben size buna, bu şecereye, yani size buna yaklaşmayın demedim mi? Araf suresine geçiyoruz. Bu sefer artık konu iki kişiden çıkıyor ve Rabbimiz diyor ki hepiniz, bakın çokluk geçiyor bu sefer. Hepiniz birbirinize düşman olarak inin. Peki inin ne demek? Yani inme kelimesi ne demek? Şimdi ben birine çok güvenirim. Ona itimat ederim. Bana öyle bir yanlış yapar ki ben derim ki ya Ahmet, gözümden düştün. Düşmek de inmek aynı kelimedir. İtibar kaybedersin. İtibarımızı kaybederiz. İşte inme kelimesinin kendi kelime anlamı bu. Hani Türkçe, çünkü kitapta mecaz ve metafor anlatım çok fazlasıyla var. Belli bir yasa ve belli bir kurallar var. Der ki mesela birini öldürme. O tamam. O kati. Onun artık üstünde kimse yorum yapamaz ama metafor ve mecaz anlatım çok fazla olduğu için düz mantıkla bakarsak klasik meal sistemine ayak uydurmuş oluyoruz. Ama işin gerçek boyutu o değil.
Yani Rabbimizin gözünden düşmeleri, yani inin demesi ve toplumun da birbirine artık kendine düşman görmesi. Yani aile içerisinde bunlar birbirine zaten çok yansır. Yani kendini ve birbirlerini artık kazıklamaya çalışan bu tür kabile ya da bu tür aile, bu tür kişiler artık birbirlerine düşman olurlar. Bunları zaten günümüzde görürüz. Artık hani birbirinize düşman olarak inin demesindeki ayet bunu özetler bize. Toplam yani kendi hayatımızda, kendi yaşantımızda bizim neler beklediği ve neler yaşadığını bize görsel bir şekilde bunu bize söyler. Yani bir kişinin, bir Adem'in, kadın ya da erkek fark etmiyor çünkü Adem, eğer Adem tek bir erkekse ey Adem oğulları diye seslenildiği ayetlerde Adem o zaman erkek diye algılarız biz. Düz mantıktan gidersek. Nerede bu kadın? Ademiye mi demek lazım o zaman? Çünkü ortada kitapta Havva diye geçen kimse yok. Yani burada Adem'in sadece tek bir kişi ve erkek olmadığını anlamak lazım. Çünkü bizde geçen kitapta Adem, Sümerlere gidersiniz adam olur. Başka bir yerde adam. Çünkü kelimeler bize gün geçtikçe geldikçe dilimize uyarladığımız için değişebiliyor. Dediğim gibi Adem eğer gerçekten şu anki sisteme göre erkek diye algılanıyorsa, eşi de Havva ise o zaman Kur'an'da ey Adem dediği zaman ey Adem oğulları diye seslendiği ayetler var. O zaman erkeklere sesleneceğiz o zaman. Kadınlar bundan muaf kılacağız. Bunlar cez yok. Yani arkadaşlar Adem tek bir kişi değil. Adem hepimiz, kadını, erkeği, cinsiyeti zaten yok. Cennet dediğimiz şey insana verilen maddi imkanlar ve manevi anlamdaki yetenekleri ve verilen nimet yurdu. Cennetin tasviri budur. Öyle Adem'in gökten inme bir durumu, hani cennet dünya öteki taraftaydı, oradan düştü, buraya geldi, işte Havva'yla şu oldu, yılan geldi, elma yedi, armut yedi, ağaç yedi, böyle bir şey yok. İşin özü, kısası bu. Malı ve evladının çok olması insanı ölümsüz kılar. Birbirine olan kötü ve haya dediğimiz olaylar bu şekilde cereyan eder. Toplum tarafından dışlanır. Toplum tarafından kabullenmez. İtibarı düşer. İşte hepiniz oradan inin Kovulduğunuzdaki maksat budur. İnsanın cenneti kendi değerleridir. Bu değerleri ne zaman bırakırsa, toplumun istenmediği bir insan olursa, bugün şu an Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı okuduğunuzda ben sizin evinize gelip bir hırsızlık yapsam alacağım ceza bellidir. Ne olur benim itibarım kaybolur ve iş dahi bulamam. Almazlar beni. Sabıkalıyım diye güvenmezler ve almazlar ve haklıdır da. Tamam, ben belki o an hata yapmış olabilirim ama adam buna itibar etmek zorunda değil. Çünkü devamının gelmeyeceğini bilmiyor. Bir kanıt yok, bir belge yok. Tekrar ben hırsızlık yapmayacağıma dair bir sözleşmem yok ki. Adam niye bana güvensin? İşte itimat, gözden düşme ve Rabbin de cennetinden kovulma sistemi budur. Sistem bize bunu anlatır. Adem bize anlatır. Yani olay bu arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda Adem ve gene İblis'ten devam edeceğiz. İblisin neden secde etmediği ile alakalı. Bu bir başlangıç olsun. Bu şekilde bir ilerleyelim inşallah. Hepimiz bu yolun yolcusuyuz. Rabbimiz ilmimizi arttırsın. Hepiniz ayrı ayrı seviyorum. İyi ki varsınız.